La Brisa Beach Club'a giriş yaptık. Burası bayağı kalabalık. Çantanın tatlılığına bakar mısın? Bu şekilde bir havuzu var ve sate. Çok güzel. Bali'yi bu yüzden çok seviyorum. Potato Head Beach Club'dayız. Görkü nasıl?
Harika görünüyor. Sabırsızlıkla içeri girmeyi bekliyorum.
<laughs> Buranın da aynı şekilde arkadaşlar giriş ücretsiz. Sandaletlerle otantik bir yer yapmışlar. Çok güzel bir Endonezya mutfağına gideceğiz. Şişte tavuğumuz var. Bir de Balinez krep söyledik. Gelin bir de size okyanusu gösterelim. Çok keyifle vakit geçirebileceğiniz bir alan. Selamlar.
Merhabalar.
Bugün Bali'nin en ikonik iki yerine gideceğiz. Nereye gidiyoruz bugün?
Öncelikle Canggu'da bulunan La Brisa Beach'e gidiyoruz. Önünde de pazar günleri kurulan çok güzel bir pazar var. Orayı da gezeceğiz hep birlikte. Sonrasında Seminyak'ta bulunan Potato Head Beach Club'a gideceğiz.
O zaman vakit kaybetmeden sizlere biraz Canggu sokaklarını gösterelim.
Gidelim.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
Gördüğünüz gibi Canggu sürekli böyle arkadaşlar, inanılmaz trafik oluyor.
Roller coaster, make it through the day alright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Evet, La Brisa'ya şu anda geldik. Motorumuzu park edeceğiz. Park alanına doğru şu anda ilerliyoruz.
Time. Let's go.
Evet, şu anda Canggu La Brisa'ya geldik. Birazdan La Brisa Beach Club'ın içerisine gireceğiz. İçeride pazar var. Aynı zamanda Beach Club var. Orayı size göstereceğiz. Üç tanesi dört yüz elli bin rupiye geldi.
Evet, tanesi de üç yüz demişti.
Ve işlem tamam. Şimdi La Brisa'ya doğru giriş yapalım. Beach Club'a zaten bu yol bizi götürüyor. Hello. Burada da böyle tadım yapabiliyorsunuz. Hello.
Şey, coconut mı o?
Evet, burada da keklerimiz var gördüğünüz gibi. Vegan peynir. Şöyle bunu da deneyelim. Bugün bayağı bol bol deniyoruz burada. Güzel. Burada da Warung Endonezya yemekleri var. Feride'yi temizliyorlar. Oo, burada da olmazsa olmazımız döner. Ee, <laughs> Bakalım buralarda neler varmış. Hello. Ha, bakın burada da bu şekilde atıştırmalıklar var. Gerçekten e, çok güzel görünüyor.
Hello.
Hello.
Like a sample?
Ee, şu on beş K'ymış. Şurada gördüğünüz yirmi bin Endonezya rupiyesi. Fiyatlar da uygun aslında, atıştırmalıklar.
Evet evet burada.
O, burada da şu şekilde güzel.
Burada bir alana bir bedava.
Fiyatı da bir alana bedava otuz beş bin Endonezya parası.
Yani şundan alıyorsun, bundan bedava.
Ha, şundan veriyorlar galiba bedavayı aşağıdaki.
Evet evet şunlardan veriyor.
Burada da doğal meyve suyu var sanırım. Burası bayağı kalabalık. Bakalım burada ne varmış. Şöyle bakalım. Aa, şu şekilde Endonezya yemekleri var. O şurada bayağı pasta cenneti var orada. <laughs> Biz şimdi gin tonic denemeye <laughs> karar verdik. Yani o kadar yiyeceğin arasında şöyle şişeyi de göstereyim size. Sıra bize geldiğinde deneyeceğiz. Hello. Tanesi yüz yirmi liraya denk geliyor arkadaşlar. Şimdi tadım yapalım. Çok güzel. Burası biraz butiğe doğru kayıyor. Çantanın tatlılığına bakar mısın? Bu La Brisa'nın pazar kısmı gerçekten çok keyifli. Mutlaka Bali'ye gelirseniz sadece pazarları bu bölgeye açık oluyor. Beach Club tabii ki her zaman açık. Ve sate. Hello. Biz gerçekten buna bayılıyoruz. Bizim kültürümüze de çok uygun olduğu için tadı çok güzel ama buna bir fıstık sosu koyuyorlar. O biraz tatlı olduğu için bizim, bizim damak tadımıza pek uygun olmuyor. Sade şekilde ızgarada yediğiniz zaman gerçekten çok keyifli oluyor. Bunun domuzu da oluyor. Onun ismi Sate Babi. Tavuğu da mutlaka deneyin.
Sate ayam.
Hello. Çok güzel kokular geliyor şu anda.
Şimdi La Brisa Beach Club'a doğru girmek üzereyiz. Burada bir sıra oluyor. Sırayla alıyorlar. Çanta kontrolü yapılıyor. Evet, şu anda giriş kısmına geldik. Giriş yaptık La Brisa Beach Club'a. Gerçekten çok otantik bir beach club. Birazdan gezeceğiz. İkiye ayrılan bir beach club arkadaşlar. Bir burası, bir burası var. Şu anda da biz oturduk, tam da orta bölgedeyiz. Sağ taraftan başlayalım. Burada da havuz var. Oturma yerleri var. Gördüğünüz gibi çok keyifle burada vakit geçirebileceğiniz bir alan. Koltuklar da var. Bu şekilde yukarıda localar da var. Gördüğünüz gibi gerçekten çok otantik. Harcama limitli bir milyon sekiz yüz rupiye ve iki milyon rupiye arasında değişen e, localar var arkadaşlar. Burada gelip önceden internetten de rezervasyon yapabilirsiniz ya da kapıda boş yer varsa tabii erken gelmeniz gerekiyor. Rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi sol taraf daha keyifli. Ben burayı daha çok seviyorum. E, bu şekilde bir havuzu var. Gerçekten yani yeterli. Biraz ufak aslında. Hem Potato birazdan gideceğiz. Hem orası hem de Finns Beach Club'a göre biraz havuzu ufak ama çok otantik. Gerçekten hani hem e, zeminsel hem de suyun böyle güzel bir görseliyle beraber gerçekten çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir beach club. Buradan da aşağıya doğru inip okyanusa burada girebilirsiniz ama Canggu bölgesinde birazcık dalgalı oluyor açıkçası. O yüzden Uluwatu bölgesi gibi çok fazla keyifle denize giremiyorsunuz açıkçası arkadaşlar. Burada çok güzel localar var. Dediğim gibi buradaki localar harcama limitli. Bu ödediğiniz para sizin paranız arkadaşlar. Buradaki harcama limitini burada tüketebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru gidelim. Bu arada girişler ücretsiz. Herhangi bir ücret talep edilmiyor arkadaşlar. Ücretsiz bölümler buradaki bistrolardan herhangi bir ücret talep edilmiyor. Harcadığınızı ödüyorsunuz. Şöyle bir üst kata doğru çıkalım beraber. Şöyle üst katına da geldik. Ya gerçekten Bali'nin ben arkadaşlar bu özelliğini çok beğeniyorum. Girişlerin ücretsiz olması çok çok önemli. Çünkü artık biliyorsunuz Alaçatı'da, Bodrum'da maalesef girişler bin beş yüz iki bin liralardan başlıyor. Bali'yi bu yüzden çok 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 seviyorum. Şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you
İşte Canggu sahili.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you
Ee, La Brisa'dan denize girmek pek mümkün değil aslında. Biraz şu sağ tarafa doğru gidip denize girebilir. Dediğim gibi bu bölgeden denize girmek yerine bizim yaşadığımız bölge Uluwatu'da deniz kalitesi daha daha güzel. Yavaş yavaş La Brisa Beach Club'dan çıkıyoruz ve şu anda
Potato Head'e doğru gidiyoruz.
evet, orayı gerçekten beğeneceğinizi umuyoruz. Hadi şimdi yola çıkalım.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
Evet, şu anda Seminyak'a geldik. Potato Head Beach Club'dayız. Şimdi size burayı detaylı şekilde göstereceğiz. Evet, giriş kısmına doğru geldik. Potato Head Beach Club. Burası bir geri dönüşüm projesiyle inşa edilmiş bir beach club. Bakın buradaki pet şişeler geri dönüşüme sokuluyor ve burada sandalyeler. Şurada gördüğünüz bu materyal bile buradaki geri dönüşüm malzemeleriyle beraber yapılıyor. Burada o şişeler öğütülüyor ve birazdan göreceğimiz yere gidelim. Orada da yavaş yavaş bakın burada arkadaşlarımız yapıyor. Şişelerde burada geri dönüşüm yapılıp birazdan göreceksiniz. Gördüğünüz üzere orada yapılan geri dönüşüm malzemeleriyle işte buradaki sandalyeler oluşturuluyor. Çok güzel değil mi? Bakın burada da arkadaşımız e, uğraşıyor. Görko nasıl?
Harika görünüyor.
<laughs>
Sabırsızlıkla içeri girmeyi bekliyorum.
Burada da setup var. Burada ben birkaç kez denk geldim. Bu tam giriş yapılan kısımda dans ediyorlar. Ee, şu anda burada herhangi bir etkinlik yok. Mesela şu bölümde de bir şey var. Hemen oraya da bakalım. Burada ne varmış? Hello. Burası da işte bir atölye, mini atölye olarak yapılıyor. Burada gördüğünüz işte bakın sabunluklar, mumlar tamamen geri dönüşüm olarak üretilip burada müşterilerin gösterimine sunuluyor. Giriş kısmı da burası. Ee, buranın da aynı şekilde arkadaşlar giriş ücretsiz. Herhangi bir ücret alınmıyor. Ancak aynı diğer beach club'lar gibi harcama limitleri var. Sizlere göstermek için geldik bugün. Normalde biz sık sık geliyoruz buraya. Harcama limitleriyle ilgili de içeriye girince sizlere bilgileri aktarmış olacağız. Hello. Hello. Şu şekilde tütsülerle müşterilerini karşılayan bir beach club arkadaşlar ve sizlere az önce bahsettiğim olay geri dönüşümle gerçekten kafayı bozmuş bir beach club. Burada gördüğünüz üzere buradaki sandaletlerle böyle güzel otantik bir yer yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi buradaki atık tahta pencerelerle güzel dekoratif bir yer yapmışlar. Betonarme yerine böyle bir şey yapmaları çok etkileyici. Harcama limitli sunbedler satın alıp vakit geçirebiliyorsunuz.
Thank you. Potato Head Beach'e geldik arkadaşlar. Dediğim gibi burada harcama limitli iki milyondan başlıyor arkadaşlar. beş milyon rupiye kadar çıkabiliyor harcama limitleri. Burada çim alanda gördüğünüz alan bu kısım iki milyon harcama limitli ve burada harcama limitleri tamamen arkadaşlar siz bu limiti kullanıyorsunuz burada. Sizden ekstra bir para alınmıyor. Sadece tax ve fee'leri siz ayrıca ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümde ücretsiz tamamen, gelip burada içkinizi içip rahatça havuzunuzu kullanıp keyifle vakit geçirebiliyorsunuz. Evet, şimdi size Potato Beach'i böyle detaylı bir şekilde gezdirelim. Sağ tarafta böyle ufak bir havuz var. Şurada da olmazsa olmazımız mini bir tapınak var. O bölgeyi de sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi zaten Bali'de olmazsa olmaz. Her mekanın muhakkak bir tapınağı oluyor arkadaşlar. Burada da Beach Club'a ait büyük bir tapınağımız var. Burada da bakın çok güzel, gayet konforlu vakit geçirebileceğiniz alanlar da var. Şimdi ana kısma doğru biz yavaş yavaş gidelim.
Da buralarda harcama limiti yok, şu sarı koltuklar ve bar.
Ha, bu sarılarda da mı yok?
Evet evet buralarda da yok. Buraları gösterdi bana ama çok güneş olduğu için istemedim.
Çok güzelmiş. Evet. Şurası gölge olsa otururduk şuraya.
Evet evet burada da yok.
Çok güzel. Mesela buralarda da yok değil mi?
Buralarda da yok. Şuradaki bistrolarda da yok. Şuralarda.
Bizim yerimiz burası. <laughs> Bizim mekanımız burası. Bugün dolu. Ya şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Asıl havuz burası.
Evet, asıl havuz burası. Gelin bir de size okyanusu gösterelim. Seminyak sahilini de size göstermiş olalım. YouTube'da zaten içeriğim var benim Seminyak'la ilgili. Gençler, su nasıldı?
Çok iyiydi.
<laughs>
Tepe taklak oldum. Buram biraz kızardı ama çok iyiydi.
Eyvah. Ya bu bölgeler çok iyi. Bunlar da dört milyon on kişiye kadar kullanabiliyorsunuz. Sizler de bakarsınız Potato Head Beach Club'ın web sitesine girip havuzu gelip kullanabiliyorsunuz. Şurada jacuzzi kısmı var.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Şimdi biz yavaş yavaş yerimize doğru gidelim. Güzel bir yer belirledik kendimize arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyler içeceğiz. Şimdilik bu kadar.
Çıkışı da bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Çıkış yaptığınız zaman da burada sizi butik karşılıyor. Tamamen Potato Head Beach Club'ın kendine özgü ürünleri burada satılıyor. Gelip buradan alışveriş de yapabilirsiniz. Fiyatlar sadece <laughs> birazcık yüksek. Maddi açıdan çok sıkıntısı olmayan arkadaşlarınız varsa gelip buradan alışveriş yapabilir. Çünkü kendine has çok tarzınıza uygun şeyler satın alabilirsiniz.
Orijinal şeyler var.
Mesela örnek vermek gerekirse şurada gördüğünüz on bir milyon Endonezya rupiyası. <laughs> Yani siz buradan sahip için inanılmaz yüksek fiyatlar. Yani aslında birazcık burası böyle şov. Adam buradan çok kar amacı güteceğini ben sanmıyorum. Thank you. Buradan da çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Thank you. Potato Head'den çıkışımızı yaptık. Şimdi Warung Dedalu isminde çok güzel bir Endonezya mutfağına gideceğiz. Sizlere orada neler göstereceğiz.
Nasi goreng, e, mie goreng.
Şimdi yola çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Bye bye.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
Evet, Warung Dedalu'ya geldik arkadaşlar. Şimdi size menüleri bir gösterelim ne var ne yok. Burada gördüğünüz üzere şu şekilde spring roll var. kırk beş lira. Burada sizin damak tadınıza uygun en iyi şey arkadaşlar. Burada Mie Goreng, Nasi Goreng'i muhakkak öneriyoruz. Mie Goreng Special seksen lira. Nasi Goreng Special seksen lira. Fiyatları görüyorsunuz. Gerçekten çok uygun. Herhangi bir tax ücreti yok, vergi ücreti yok. Burada sateler var mesela. Sate'de yirmi beş bin Endonezya rupiyası. Sate ayam var gördüğünüz üzere. Bu da seksen beş doksan lira bandında. Burada kahvaltılık, e, yumurta var. Kahvaltıya eğer gelmek isterseniz o da seksen lira. Gördüğünüz gibi çeşit gerçekten çok fazla. Burada ördek de var. <laughs> Burada bir de tatlı var arkadaşlar. Balinese crepe. O da yirmi beş K. Burada coconut gördüğünüz gibi yirmi beş K. Kahveler on beş yirmi beş. Small Bintang'in fiyatı da birada yirmi beş K. Şimdi siparişimizi verelim ve sizlere yemeğimiz gelince size göstermiş olacağız. Yemeğimiz geldi arkadaşlar. Gerçekten porsiyon olarak bayağı doyurucu, güzel. Şu şekilde sate ayamlarımız da geldi. Yani tavuk, şişte tavuğumuz var. Burada salatalığımız. Bunlar cips arkadaşlar. Karides cipsi. Yumurtamız olmazsa olmazımız ve hem deniz ürünlü noodle'ımız hem sebzeli. Gerçekten çok doyurucu bir öğün. Mutlaka Bali'ye gelirseniz hem mie goreng hem de nasi goreng'i yemeden sakın dönmeyin. Özellikle Warung Dedalu gerçekten Birçok yerde yedik ama buradaki gibisini bulamadık. O yüzden bu mekanı mutlaka gelin ve tadın. Ayrıca bir de Balinez krep söyledik. Tadını gerçekten çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl? İçinde ne olduğunu anlayamadım. Sen anladın mı?
Kokonatlı yazıyordu.
Ha, kokonat mı yazıyor?
Hı hı, dene bakalım. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> İçindeki harika bir şey. Krep sadece biraz daha tatlı olabilirdi gibi geldi bana. Bir sen de tadar mısın? Şeker.
Biraz sakız gibi.
Sakız gibi, evet, böyle sakız kıvamında. Ama güzel, farklı.
Değişik, güzel.
Deneyebilirsiniz gelirseniz buraya. Evet, dolu dolu bir gün geçirdik. Gerçekten çok keyifliydi. Güzel beach club'lara gittik.
Evet, güzel lezzetler tattık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Even when
Hoşça kalın.
Bye bye.
you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.